Bayağı kalabalıkmış. Bir şey mi var acaba bugün?
Özel bir söyleşi vardı bugün. Merhaba Dilekçim.
Hoş geldiniz Leyla Hanım. Hoş geldiniz Suna.
Hoş bulduk Dilek abla.
Hoş bulduk Dilekçim. Başladım söyleşi.
Başlamak üzere.
Kimmiş konuşmacı?
Cezayir Bey söylemedi mi size?
Neyi?
Merhaba. Sesim geliyor mu?
Evet, geliyor.
Güzel. Öncelikle hepinize burada olduğunuzdan dolayı teşekkür etmek istiyorum. Vakit ayırıp zamanınızı verdiniz, buraya geldiniz. Sıra dışı bir çocukluğum oldu benim. Annem ve babamla birlikte savaşın en şiddetli dönemlerinde biz Bosna'daydık. Evlerden yükselen o çığlıklar bugün bile hala kulağımda. Sonra bir gün aynı çığlıklar bizim evimizde de yükseldi. Babamı kaybetmiştik. Savaş insanları öldürüyor, sevdiklerinden ayırıyordu. Ben o çocuk aklımla kimse ölmesin istedim. Hangi mesleği seçeceğimi hiç düşünmedim ben. Çünkü doktor olacağımı zaten biliyordum.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Nerede kaldın?
Oğlum benim işim gücüm var. Senin gibi boş adam değilim ben. Sen öyle istediğin yerde, istediğin saatte bulamazsın beni. Meşgul biriyim ben.
Ah, başladık yine.
Bana bak. Başkanla konuştum. Bu heriften uzak durun diyor. Reis hepimizi öldürecek dedi. Başkan da aynılarını söylüyor. Adamın adını ağzına alanın beti benzi atıyor. Kim lan bu kayıkçı?
Ne o Azamet kardeş? Vazgeçtin galiba. Korktuysan söyle.
<laughs> Sen dua et reisin yeğenisi, yoksa seni kafana çoktan sıkmıştım bu arabanın içinde.
Denemesi bedava Azamet kardeş. Buradayım.
Ateş misin, nesin? Bak barut gibiyim, yemin ediyorum ikimizi de havaya uçururum. Kafamın bir yanında Ethem var, bir yanında Ömer. Allah'ın kitabını seversen sür gidelim hadi. Hadi sür gidelim.
Ateşten haber alan var mı? Yerini bilen, duyan, gören.
Bilmiyoruz reis. Telefonlarına da cevap vermiyor.
Ömer'le konuştum. Ona işkence edenlerin içinde Tito yokmuş. O sonradan gitti dedi.
Ömer'e bunu yapanın Tito olduğunu sanmıyorum. Konuştunuz mu? Söyledi mi kimin yaptığını?
Ne oldu peki Tarık Türk'ün ailesine? Neden bu kadar dağıldık? Kim döktü bu ölü toprağını üstümüze Cezayir?
Oğluyla kavuşmasına aylar kala sen onu öldürdün Tito. Sen Ethem'e öyle bir kötülük ettin ki bir dakikayı, tek bir saniyeyi bile çok gördün.
Sen onların geleceğini yaktın. Ben de senin geçmişini.
Tansu Bey, bir sorun mu var?
Bana bir daha Tansu dersen o güzel yüzünü sana unuttururum cancağızım. Fide Hanım nerede? Niye yok?
Fide Hanım ayrıldı efendim. Size Sinem Hanım'ı gönderdim. Kendi spa konusunda oldukça yetenekli ve donanımlı bir personelimizdir. Sizin gibi kıymetli misafirlerimizle...
Misafirleriniz benim umurumda bile değil cancağızım. Şimdi Fide Hanım'ı tekrar arıyorsunuz, maaşını 3 katına çıkarıyorsunuz ve işe alıyorsunuz. Yoksa ben buranın dekorasyonunu değiştirir, kafama göre değişik yerlerde kurşun deliği açmak zorunda kalırım. Tercih sizin.
Tabii hemen ilgileniyorum.
Zahmet olacak.
Efendim?
Söyle, ne oldu yine?
Tito geldi efendim. Sizinle görüşmek istiyor kapıda.
Buraya mı geldi?
Evet efendim. Alalım mı içeri?
Yok, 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 hayır. Ben giderim. Siz ihtiyatlı olun.
Biz kadınlar sanıldığından çok daha güçlüyüz. Yeter ki kendimize inanalım. Üstesinden gelemeyeceğimiz, başaramayacağımız hiçbir şey yok. Teşekkürler. Evet, sorulara geçebiliriz artık. Buyurun lütfen.
Sınır tanımayan doktorlara katıldığınızı söylemiştiniz. Görevinizden vazgeçip neden buraya döndünüz?
Çok zor bir süreçti. Özellikle o gibi bölgelerde görev yapmak oldukça yıpratıcı. Ve ailemin de bana ihtiyacı vardı. Şimdilik buradayım. Ama tabii ileride ne olur bilinmez. Buyurun.
Savaş bölgesinde görev yaparken çatışmanın ortasında kaldığınızda ölebileceğinizi düşünmediniz mi?
O bölgeye bilerek gitmiştim. Riskin oldukça farkındaydım. Korkmadım desem yalan olur. Korktum. Fakat mesleğime duyduğum aşk daha ağır bastı.
Eşiniz de doktor mu? Çölde birlikte mi görev yaptınız?
Hayır, doktor değil.
Hayatınızı riske atmanıza nasıl tepki veriyordu?
O bana her zaman güvenir ve beni destekler.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.